Sağ, evde bakımla ilgili psikolojik danışmanlık, e, diyetisyen, fizik tedavi bu gibi uygulamalar var mı? Var derseniz şurada düşer bayılırım.
<laughs> Var. Bunların hepsi mümkün.
Yani diyetisyen eve geliyor yani.
Ve e, oldukça tercih edilen hizmet. E, diyetisyen eve gelebilir, e, psikolog eve gelebilir. Özellikle de fizik tedavi alanına baktığımız zaman e, en büyük faydayı sağlayan, en büyük avantajı sağlayan alanlardan bir tanesi fizik tedavinin evde yapılması.
Fizik tedavi.
E, çünkü hem kişinin ihtiyacına birebir uyan, yani kişiye e, hep teknoloji öyle bir gelişti ki o cihazların hepsinin taşınabiliri var.
Hocam o cihazlar nasıl gelecek? Şey mi, cihaz aracı ayarlıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Hiç araca gerek yok. Taşınabilir cihazları var.
Hmm.
Fizyoterapistimiz alıyor cihazlarını ve evde e, hangi tür bir fizik tedavi gerekiyorsa uyguluyor. E, bunun şöyle bir avantajı var. Kişinin bulunduğu ortamı görüyor ve değerlendiriyor fizyoterapist. Yani e, ihtiyacı olanlara da ayrıca ek yapabilmesi mümkün.
Doğru yatakta yatmıyorsun gibi.
Doğru yatakta mı yatıyor? Yani doğru bir şey, e, kişinin belki tuvalete gitmek için kullandığı yolu görmesi bile bir şeyleri değiştirebiliyor.
Doğru yastık mı kullanıyor?
Yani orada ihtiyacı olacak bütün her şeyi ortamında, yerinde görmesi fizik tedavi için çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Hmm.
Ee, çok tercih edilen bir uygulamamız ve sürekli olarak e, evde fizik tedavi e, gerçekleştirilebiliyor.
Hı hı. Rehabilite değil mi?
Tabii yani rehabilitasyonun anlamı odur zaten.
Hı. Hı hı.
Kendi yaşamına geri dönebilmesi. Yani o da zaten bulunduğu ortam, yani geri döneceği yer orası, bulunduğu ortama uygun hale getirilmesi.
Diyetisyen, hani online'ını biliyorum ama evet.
Diyetisyen o online daha çok tercih edilebiliyor. Evde mümkün tabii ki. Ee, online tercih edilmesi
Çok dışarıya çıkamayacak gibi olan hastalar için mi geliyor acaba?
e, daha da fazlası aslında.
Ağır yaşamlar gibi.
Yani çünkü bugün hem ses altında işinizin başındasınız bir yandan ama belirli bir randevunuzu alıyorsunuz. Ee, online uzaktan onun gerçekleştirilmesi size zaman avantajı sağladığı gibi e, bunun bir sürekliliği de olması gerekiyor çünkü.
Hı
E, her hafta aynı saatte diyetisyeninizle, psikoloğunuzla bir uzaktan bir program vasıtasıyla, bir e, uygulama vasıtasıyla erişebiliyorsunuz. E, ve bu takibi kolaylaştırıyor. Bugün bu yoğun stres koşuşturmaca ortamında e, insanlar bunu daha fazla tercih ediyorlar.
hı. Hı.
E, maliyetleri yine düşürüyor ve e, çok tercih edilen bir hizmet yine online, uzaktan diyetisyen ve psikolog hizmetleri de.
Evet. E, online'ı biliyordum da işte evde olanını bilmiyordum.
Evde olabilir elbette ama online daha fazla tercih ediliyor.
Evet.
Çünkü daha kolay, erişimi daha kolay.
Peki e, hastaların bir yerden bir yere götürülmesi <coughs> gerekirse hocam?
Mutlaka bu konuda da e, özellikle e, profesyonel bir ekibe, yine ona vurgu yapmıştık. E, güvenmek gerekiyor. Çünkü e, özellikle kişilerin bulundukları yerden bir başka yere taşınması esnasında belirli şartların sağlanması gerekebilir. Yani bu kronik hastalıklar durumunda mesela bir oksijen tüpüyle nakli gerekebiliyor.
Hı hı.
Ya da bir ameliyat sonrası, bir yapılmış olan bir işlem sonrası kişinin e, belirli şartların sağlanarak nakledilmesi gerekiyor ve bu konuda da yine uzman bir ekibin bu işi yürütmesi lazım. O açıdan da yine e, bu hizmet yine ruhsatlı bir e, merkez tarafından verilmesi önemli.
Peki tıbbi cihazlara ihtiyaç duyuldu. Bunu e, nasıl yapıyoruz? Sağlayabiliyor musunuz?
Tıbbi cihazların e, ihtiyaca göre hem kiralanması hem de satışı mesela mümkün bugün. E, yani oksijen tüpünden bahsettik az önce.
Mesela?
Oksijen tüpünden tutun da kondansatör dediğimiz oksijeni evdeki normal havadan sağlayan cihazlar hastanın başına evinde bulunduğu yerde kurulabiliyor. Ee, kısa süreli bir tedavi ise örneğin kiralaması mümkün ama hasta bunu ömür boyu kullanacaksa örneğin o zaman satışı da gerçekleştiriliyor. Hastanın bu işlemlerin tamamı evinde. Pandemi döneminde yine herkes bu oksijen satürasyonunu ölçmekle ilgilendi ve o cihazlarla başladı biraz her şey sanırım ama bugün e, teknolojinin gelişmesi yine çok büyük bir fayda sağladı.
Evet.
E, neredeyse her cihazı evde kurabiliyoruz.
Hocam o cihazlar ömürlük mü?
E, cihazına göre değişiyor. Şimdi örneğin bir takım e,
Oksijen cihazı mesela.
onlar ömürlük ama kan şekeri ölçüm cihazları var örneğin.
Hı hı.
Onların belirli süreleri var. üç hafta, bir haftalık cihazlar var, iki haftalık cihazlar var, üç haftalık.
Kan şekeri ölçüm cihazları dediğiniz bir ara şu şeyler vardı.
Şimdi kan şekerinin bazı e, o, o değil benim bahsettiğim, e, sürekli ölçüm cihazları var.
Şeker. Ha.
Doğrudan kolunuza yapıştırıyorsunuz ve sizin kan şekerinizi sürekli olarak takip ediyor. E, bu takibi de uzaktan bir uygulama aracılığıyla e, doğrudan hekim görüyor, e, takip eden hemşiresi görüyor, bütün sağlık profesyonellerine ulaştırılıyor.
Hekim görüyor.
Anında e, herhangi bir alarm durumu varsa anında uyarı veriyor. E, bu özellikle diyabet hastalarında çok büyük bir avantaj sağlıyor. Öyle hastalarımız oldu ki e, bir şeyler yediğinde kan şekeri yükselince hemşiresi arayıp bir şeyler yiyorsunuz değil mi dediğinde evet diyet yapmalarına yardımcı olduklarını söyleyip bundan çok memnun kalan hastalarımız oldu.
Ya çok güzel.
Ee, dediğim gibi teknolojinin gelişmesi böyle şeyleri yerinde hastaların e, hiçbir şekilde hastaneye gitmeden yapmasını sağlayabiliyor.
E, tekrarlamak gerekiyorsa hocam diyor ki hastaneye geldiğinizde daha maliyetli oluyor diyor. <laughs> Evde bakım hizmeti verdiğinizde maliyeti daha düşük oluyor. Hatta bazı sigorta şirketleri sadece evde bakım hizmeti adı altında poliçenizi e, düzenleyebiliyor.
Düzenleyebiliyor.
Ee, korkmayın ama dışarıdaki insanlarla da yapmayın. Bir hekim öncülüğünde mutlaka güvenilir bir e, sağlık merkeziyle e, iletişim halinde olup da yapın diyor. E, Memorial'la yapın. Memorial, ben evimin dibinde ama çok iyi hizmeti var gerçekten. Her e, evde bakımını kullanmadım ama e, her anlamda sizinle çalışıyorum diye değil.
Aynı kaliteyi <laughs> alabilir.
İnanın senelerdir oranın hastasıyım. E, Allah düşürmesin tabii ki de. E, peki bazı basit e, şikayetlerle hastaneye gitmeden onlara hızlı bir çözüm var mı?
Tabii yani bu da yine hastanın, kişinin bulunduğu yerde e, anlık olarak o şikayetlerin rahatlatılması için e, hepimiz bazen e, o serum hizmetine ihtiyaç duymuşuzdur. E, ofiste, evde e, yine öncesinde bir sağlık e, profesyoneliyle, bir doktorla görüşmek, ardından o şikayetlere yönelik e, serumun hazırlanması ve yerinde uygulanması mümkün.
Hı hı.
E, bunun dışında tabii sadece basit şikayetlerde değil, e, sağlıklı iken dahi e, pek çok e, kişi check-up hizmetini yerinde, bulunduğu yerde, evde e, almayı tercih edebiliyor. Hiçbir şekilde bir sağlık kuruluşuna gitmeden e, yapılacak olan e, check-up testlerinin, kanlarının alınması vasıtasıyla e, ya da yani check-up'ta bazen mesela E K G, ekokardiyografi gibi kardiyolojik e, incelemeler istenebiliyor.
Hı hı.
Bunların dahi evde gerçekleştirilmesi mümkün. E, tabii bu konuda mutlaka deneyimli profesyonellerin olması şart.
Hı hı. Hocam son sorumu sorayım size. Evde sağlık hizmeti almak, almak isteyen insanların e, hangi noktalara dikkat etmesi gerekiyor? Bu benim son sorum olsun. Sonra kapanış yapalım.
Çok teşekkür ederim. Ee, yani bu konuyu aslında konuştuk, detaylıca konuşurken e, mutlaka güven önemli. Sağlık e, alanında mutlaka güvenilecek bir yerden, mutlaka sağlık profesyonellerinden, emin oldukları e, sağlık profesyonellerinden almaları e, sağlık hizmetini e, her şekilde önemli.
Hı hı. Hı hı.
Evde sağlık da farklı değil. Evde sağlık hizmeti için de e, sağlığınızdan olmayın demiştik. E, bir Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı merkezden hizmeti almaları kritik bir önem arz ediyor.
Hı hı.
Herhangi bir şekilde bir sorunla karşılaşmamaları için.
En önemli nokta bu diyorsunuz.
Kesinlikle.
Var mı ekleyeceğiniz başka bir şey?
Teşekkür ederim.
Söylemek istediğiniz? Final yapıyorum, bitiriyorum.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Size çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Bize bu
Ağzınıza sağlık. Ee, çok kıymetli bilgilerdi. Ee, hocamı uğurladım. Ee, yeni bir canlı yayında yeniden sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Cuma günü görüşürüz.